Bu kadar kötü haberin içinde, olumsuz haberin içinde umutlandıran bir gelişmeden de bahsedelim. Türkiye'de yapılan bir araştırma özellikle deri kanserinin çaresinin suda olabileceğini gösterdi. Türkiye'deki iki kaplıcanın suyunun kanser hücrelerini yok ettiğini açıkladı bilim insanları.
Bir buçuk sene süren çalışmamızın sonucunda melanoma dediğimiz deri kanserine iyi geldiğini, Reşadiye kaplıcasında da artı oradaki tuzların ve minerallerin direkt olarak melanoma hücrelerini öldürdüğünü gördük. Türkiye'de ve dünyada bu ilk.
İddia çok önemli. Cilt kanserine tedavi doğadan keşfedildi. İddianın sahibi Gazi Osman Paşa Üniversitesi. TÜBİTAK'ın desteğiyle yapıldı araştırma.
Kanser hücrelerini burada iyi geldi, yani kanseri öldürdüğünü anlayabiliyoruz.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Bilge Hilal Çadırcı TÜBİTAK'tan destek aldı ve Tokat'taki iki kaplıcayı araştırmaya başladı. Bir buçuk yıl boyunca Sulusaray ve Reşadiye kaplıca sularının içindeki maddeler üzerinde çalıştı.
İşte romatizmadır, egzamadır kullanıldığı söylenmekte ama bununla ilgili herhangi bir bilimsel çalışmaya biz rastlamadık. Kaplıcalar egzamaya, deri hastalıklarına iyi geliyorsa bunun içerisinde bir etken madde olmalı diye düşünerek e, bir proje kurguladık.
Araştırma sonucuysa herkesi şok etti. Suyun içindeki etken madde cilt kanseri hücresini öldürüyordu.
Reşadiye kaplıcasında da tuzların ve minerallerin direkt olarak melanoma hücrelerini öldürdüğünü gördük.
Çadırcı henüz bir ilaç çalışması olmadığını ama hastaların kaplıcalardan faydalanabileceğini söyledi.
Bizim çalışmamızın amacı bu etken maddeyi elde edip kaplıcadan bir ilaç geliştirmek. Biz ilacı geliştirene kadar e, kaplıcamız ziyaret edilebilir.